Çakma Apple Watch'ta sağlamlık testi. Arkadaşlar gördüğünüz az önce düşürdüm ve bir şey olmadı halının üstünde. Şimdi halının üstünde yapabildiğim kadar en yükseğe yapmaya çalışacağım. En üstüne çıkabilirim. Şunun üstünden atayım. Şöyle buradan atıyorum. Şeye geldim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi halı testinden geçti. Şu anda ilk halımızdan geçti. Sapasağlam duruyor. Arkasını da göstereyim şöyle. Sapasağlam duruyor. Şimdi ilk önce buradan atıyorum. Anne sil onu.
Arkadaşlar şöyle o testten de geçti. Şimdi buramdan atacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu testten de geçti. Şu anda hiçbir şey yok ekranında. Alt tarafında da hiçbir şey yok. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şimdi çizilme testi yapacağız. İlk önce kalemle, sonra cımbızın arkasıyla. Ekranı çizmeyi deniyorum. Şu anda ekranda bir çizik yok. Silince geçiyor. Arkasına deneyelim. Şu anda yine hiçbir şey yok. Şimdi ikinci teste geçiyoruz. Pardon, iki. Şimdi ikinci roundundayız. Bu sefer cımbızın arkasını kullanacağız. Bir şey yok şu anda. Ben de bastırarak tarıyorum arkadaşlar. Bir şey yok. Demek ki dayanıklıymış. Şimdi arkadaşlar öbür testimizde ekranına dayanıklılık ve arkasına dayanıklılık testi. İlk önce şeyin böyle vuruyorum. Ekranda şu anda bir şey yok.
Yine çatlama matlama yok. Şu anda bu tarak testimizden de geçti. Bir şey yok gördüğünüz üzere. Test 2. Geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi bu sefer de bu suluğun arkasıyla vuracağız. Suluk plastik bu arada. Aslında daha rahat olabilirim diye şunları çıkarayım. Çünkü çok şey oluyor. Bir kısım, sadece bir şey kısmına vuruyoruz. Bunları çıkarıp öyle vuracağım. Bakalım o zaman da dayanıklı mıymış. Tamam, bundan da geçti. Arkadaşlar şimdi bunu direkt şöyle atacağım. Şimdi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere öyle attım. Oraya ağır çekimini izleyeceksiniz. Tertemiz ve sapasağlam. İkinci.
Sağlam. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere sağlamdı. Şimdi tekrar halı testi ve burada yine buraya atacağız. Şimdi tekrar. Zaten biliyorsunuz, bunları ağır çekimde izlemenize gerek yok. Halıda bir şey yok yine. Yine bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere bunun sağlamlık testini yaptık ve bayağı sağlammış. Beğenin.